Büyükşehir Belediye Meclisi iki bin on altı yılı Ocak ayı birinci birleşiminin birinci oturumu Büyükşehir Belediye Meclisi Başkan Vekili Turan Çakır Başkanlığı'nda gerçekleşti.
Fotokopide mi öyle?
otuz maddenin karara bağlandığı mecliste Canik İlçesi sınırları içerisinde bulunan balıkçı barınaklarının Büyükşehir Belediyesi tarafından yönetilme talebiyle ilgili maddeye Bağımsız Meclis Üyesi Erkan Akyüz tepki gösterdi.
İşte bazı uygunsuz hareketlerin yapıldığı yer olunca tabii bizim de gözümüze battı ve biz orada orayı yeniledik. Evet, güzel bir restoran oldu. İşte balıkları da beğendi arkadaşlar. Ama işte biz bu balıkçıları oradan oraya, oradan oraya ötelersek işte Samsun'a balık dışarıdan gelmeye başlayacak. Yani
Büyükşehir Belediye Meclisi Başkan Vekili Turan Çakır, balıkçı barınaklarının yönetimi konusunda ciddi sıkıntılar yaşandığını ifade etti.
Tuttuklarında hemen buradan karaya çıkartıyorlar. Dolayısıyla e, balıkçılık sektörü için de çok önemli bir barınak. Ama oranın yönetimiyle alakalı bir sıkıntı var. Daha önce burayı e, ihaleye çıkıyor. İhale şartnamesinde de e, bunu D L A işte e, o sorumlu bakanlık ihale ettiğinde e, diyor ki orada e, işletebilecek olan şeyler belli. Ya balıkçı birlikleri ya da oradaki kooperatifler bunu işletebiliyor. Geçmişte oraya değil mi Mustafa Bey? Bir kooperatif işletiyordu ama yani çok böyle elini, elini yüzüne bulaştırdığı, çok böyle istenmeyen, yani hiçbirimizin istemediği şeyler oldu maalesef orada.
İlgili madde oy çokluğuyla komisyonda kabul edildi. Gündem dışı olarak mecliste görüşülen yedek parça alımı için Samulaş bütçesine Büyükşehir Belediyesi bütçesinden fon aktarılması ile ilgili maddede Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Mustafa Tüfek, Samulaş'ın zarar mı kar mı ettiği konusunda detaylı bilgi almak istediğini söyledi. Bunun üzerine Başkan Vekili Turan Çakır, Samulaş'ın mali tablosunu şu şekilde açıkladı. iki bin on yılında altı yüz dokuz bin lira zarar edildi. iki bin on birde sekiz yüz elli dokuz bin lira zarar, iki bin on ikide iki yüz yetmiş beş bin lira kar, iki bin on üçte dört yüz otuz yedi bin lira zarar ederken çok şükür iki bin on dörtte bir milyon yüz yetmiş altı bin kar etti. Henüz iki bin on beş raporu resmi olarak yok ancak otuz Eylül iki bin on beş tarihine kadar olan sürede Samulaş dokuz yüz otuz milyon lira kar etmiş durumdaydı.